Ben gidiyorum. Ya Allah. Görkem geçer.
Abi adama bak.
Çarp.
Zeus tutuyor.
Ya.
Abi burada
<laughs> Ağır çekimde
Ne oldu?
ay,
başlıyorum.
O oyun çöktü.
<laughs> Bak oldu.
Şunun cool'una bakayım. Dun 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 dun.
baga soktuk oyunu.
Ekmek bıçağı fırladı.
Abi saniye geçmiyor.
<laughs>
<laughs> Abi videoyu buradan başlat.
Hala yavaş.
<laughs>
<laughs> Bu ne abi? I believe I can fly.
Full Zeus.
Vay.
Herkese merhaba arkadaşlar. İki fail videodan sonra ve uzun bir aradan sonra yanınızdayım. Yanımda Kerem ve Doğay var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Mermiler sınırsız mı?
Aynen sınırsız. <laughs> Zeus.
Mekon aldım. Evet, Mekon aldım. Tam güzel.
<laughs>
<laughs>
31 çeker gibi.
Aa ne diyorsun Doğay?
<laughs>
İlk ben atlayacağım.
İlk ben atladım ama.
Mekon.
Abi şu Zeus'a bak.
God mod açıp şu şeylerin üstüne atmayacağım.
Ben God'u da açtım. Ben her şeyi açtım. Abi beynim mal oldu. Aha atlıyoruz beyler.
Abi yine bak oldu. Diyor.
Ben de göz açık mı?
Şimdi açtım.
Bu ne abi? <laughs> Oyunu bozdum.
Oyun bozuk.
<laughs>
Her şey simsiyah. Vallahi ya, arabada. Baba geliyor.
Lan canım gitti.
Mekon.
Bam tamam. Beyler beni bekleyin, Zeus'a geliyorum.
Oha nereye çıktı?
Bam bam.
Havada yaşadım. Çok güzel.
Oha Zeus ağır çekimde çok güzel.
İzleyicilerim kulakları.
<laughs> Aynen. Kız bence.
Aynen. FPS'te bir düşüyor. Hı, şimdi daha iyi.
Toygar.
<laughs>
<laughs>
Aç kapıyı. Ben rushlıyorum. Ya of, öldüler.
Oh!
Oh.
Ping'in anasını sevdiler.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Şu an Ping'in anası sevdiler.
Oh.
Bekleyin beni.
Hayır.
Ben flash alacağım.
O, Toygar oyna bak.
Abi oha ping'e bak.
<laughs>
Oyun bozuk.
Uuu, ışınlandım diyelim. Toygar. Oha, Nur indi.
<laughs> Niye?
Nur indi, bilmiyorum. Baksana şuna.
Sesiniz remix çıkıyor.
<laughs>
Pingim 612.
Benim de 300 şimdi düştü. 200.
Abi oynanmaz böyle.
Toygar bana bak. Toygar. Oha, nereye gittim? Bak bak şunun kulluğuna bak. Bukta kaldım.
Aynen.
Sen de mi?
O tek atıyor Zeus varillere. Abi oyun mal oldu ya, bu ne? <laughs> Ya kim atıyor flash'ı?
<laughs> Doğay.
<laughs>
Video biraz beyazlık görsün.
Videoyu nur indi resmen.
Negev varmış gibi tarıyorum. Karbon attım.
Kim atıyor?
Bilmem.
Toygar.
Yo, ne alakası var?
Yanımdasın.
<laughs>
Allah'ım.
<laughs> Tamam bekle. <laughs> Yapma. Aferin. <laughs> Ya. Doğa yapma.
Oto aldım ben.
Ben de. Bak ilk dalga şuradan gelecek.
Tara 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 tara. Aha patladı. Lan kapandı direkt.
Kanka bence bitince bitir videoyu. Kısa sürsün. Sıkıntı olmaz.
Bitince bitir.
Yani şey bitince. Bu bitince. Dur CSGO oynayacağım ben, geliyorum. Sandalyeye oturuyor mu?
He, oturuluyordu.
Oturuyordum. Dur.
Ya dur sizle kaplayacağım her yeri.
<laughs> Abi anakarta bak. Oha benimkine çok benziyor.
Ben şu an sis atıyorum. Şu an değil.
Ben şu an ne atıyorum bir saniye. Flash atıyormuş.
Dur ben bilgisayara bakmadan flash atıyorum.
Abi sisler orada kaldı.
Benimki de ateşe gitti.
Şuna bak.
Kim atıyor flash? Aha adamlar.
Atmayın.
<laughs>
Midem bulandı.
Niye midem bulandı?
Oğlum ben parkta kaldım.
Nasıl?
Abi çık. Çıkın şuradan. Sen parktan nasıl çıkmıştın Kerem? Atma şunu. Abi yeter Kerem.
Tamam. Ben atmıyorum, Toygar atıyor.
Parktan nasıl çıkarım?
<laughs> Bak şimdi bak.
He çıktım.
Çıktın.
Çıkmışsın. Bak ben geldim çıktım. Şuna bak.
<laughs> Ne oldu öyle?
Yanın.
Bombayla adam kesin.
Dur trene grenade atmaya çalışacağım bakalım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Trenin önüne grenade attım, bir boka yaramadı.
Şu an ben geri geri gidiyorum.
<laughs> Ben de. Atmayın şu flashları, kör oldum.
<laughs>
Kerem'de ne var ki?
Flash.
<laughs> Abi yeter ya.
Abi şu molotofa bak.
Oğlum bu gerçekte de geçici körlük yaratıyor he.
<laughs> Gizli körlük.
<laughs> İşte.
<laughs>
Aha geldik.
Gözümü sil.
İniyoruz burada.
Aha araba yarışı durun.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Aa, durun bekleyin.
Flash atmak serbest.
Allahu Ekber. <laughs>
<laughs> Ne flash attım be, dur. İlk ben gideceğim. Arabaları görmeyin siz.
<laughs> Ya yapmayın.
Ne oldu lan?
Birinci beni.
Koş araba. Araba gitmiyor. Kanka benim araba gitmiyor.
Abi ben drift attım.
Tamam geliyorum.
Abi.
Tokyo Drift.
Toygar arkandayım, rüzgarını alıyor falan.
Yine coştu.
<laughs>
Araba yine coştu. <laughs>
<laughs>
Vurun bana. <laughs> Tekerleklere bak. <laughs>
Baba birinci gidiyor. Ha dabbe çarptı.
Kanka bu arabalarda sorun var.
Arabaya dabbe çarptı.
<laughs> Değil mi Toygar?
Ben geri geri sürüyorum.
<laughs> Toygar.
Ne?
Bu arabalarda bir sorun var değil mi?
Yo. Bence bizde bir sorun var.
<laughs> Düz gitmiyor oğlum araba.
Abi kampa kafa attım. Ben de gidiyor.
Ben de gidiyorum şu an.
Bak uf. Oha! <laughs>
Beklesene beni. Al beni yanına al.
Ve ne döndü?
Bekle.
<laughs>
Abi bak.
<laughs> Ya bekle.
O kim? Ya oha şuna bak.
<laughs>
Oğlum. <laughs> Toygar vur bana kaldı.
Baba yarışıyor, anne bitiriyor.
<laughs> Bu kim?
<laughs> Bilmem. O bizden değil.
Abi ben koşarak geliyorum.
<laughs> Abi
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
kapat.
Abi ben koşarak geliyorum.
Oha şuna bak. <laughs>
Hadi toparla.
Toygar kullanacağın arabayı sıçayım.
Abi siz şükredin, ben koşarak geliyorum.
Abi polis arabasına bak yuh. Her şey uçuşuyor anasını.
Lan toparla.
Uf uf. Tokyo Drift. Ne Tokyo.
Abi benim biraz
Abi ben koşarak koşarak geliyorum.
<laughs>
o da iyi.
Ben drift atıyorum yolda, şuna bak.
Bun. <laughs> Oğlum bu neydi?
İndin mi sen? Ben hala gidiyorum.
Abi gelin beni alın ya.
<laughs> Ben oyunu bitiriyorum oğlum.
<laughs>
Kanka ben burada kaldım.
Oyun nasıl bitiriyor bari onu göreydim.
Kanka burada kaldım. İnmiyor arabadan.
Ne gördüm sizi.
Kanka nasıl iniliyor arabadan?
Öyle.
İnmiyor.
Bakta kalmışsın.
Tam çıktım.
Gelmeye çalışıyor.
Kanka ben arabada kaldım he. Allah.
<laughs>
Yürüyerek
Bak üf.
Üf be ne?
Toygar bu ne?
UFO.
Helikopter kanka, o ne UFO'su?
Beyler ben yürüyerek geliyorum.
<laughs>
Kanka inemiyorum. Şuradan atlıyorum. Üf öldüm.
Çıkamıyor benim araba.
Kanka ben de inemiyorum.
Okuşta kaldım.
Oğlum ben inemiyorum he. Oha silah kullanabiliyoruz.
Oha. O ne güzel.
<laughs>
<laughs> Bomba ata ata.
Harbi. Flash.
I believe I can fly. Başaramadık. Neyse God var, biz ölmeyiz. Kazandık.
Neredesin kanka?
Suyun içindeyim ben.
Ben de çıktım. Dur. Ben çıkıyorum.
Çıkılmaz ki.
Ya iyi.
Bitti oyun. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Doğay'ın kanalını da aşağıya koyarım. Değil mi Doğay?
Evet.
Yazık Doğay. <laughs>
<laughs> Ya kanka ya.